Edecek. Bunun projesi bitmek üzere. Stadyumun ihalesini de projesini Mayıs sonu gibi, Haziran ortaları gibi, başı gibi bitireceğiz ve ihale tarihi alacağız. Temmuz sonu gibi, Ağustos sonu, Ağustos ortaları gibi de oraya stadyumun kazmasını vuracağız, temelini atacağız.
Başlanacak.
Bunun yanında Ayasofya'nın etrafının kamulaştırmalarını TOKİ olarak yaptık. Çok güzel etrafını rekreasyon yapacağız. Hakikaten Ayasofya Müzesi'ni böyle biblo gibi ortaya çıkaracağız. Buradan giderken uçakla gittiğiniz zaman veyahut da sahilden otobüsle gittiğiniz zaman etrafını açtık.
Etrafını temizleyeceğiz diyorsunuz.
Bir iki tane bina var, mahkemesi vardı. Onları da yıktığımız zaman etrafında gayet güzel bir alan açılıyor. Yine tanjant yolundan, birinci tanjant yolundan sahile inen yolu da açmak için, genişletmek için orada kamulaştırma yaptık. Buradan başlamak suretiyle tabii Akyazı Deresi de var bizim projeksiyonumuzda. Akyazı Deresi, Akyazı dolgusu, Akyazı'da doldurulacak 1 milyon metrekare alanın Trabzon'u zenginleştirmek için projelendirilmesi ve Akçabat'la Trabzon'un bütünleştirilmesi için projelendirilmesi, hemen Ayasofya Müzesi'nin yapılması, Zağnos Deresi'nin büyük bir bölümünün rekreasyona, kentsel dönüşümünü yaptık. Oradaki dere yatağındaki sel riski içerisindeki binaları temizledik. Orayı kuzeyden güneye doğru, güneyden kuzeye doğru temizledik. Şimdi Zağnos Köprüsü'nden Maraş Caddesi'ne kadar olan kısmında rekreasyonunu yapıyoruz. Daha sonra da kuzeye kadar, denize kadar burayı indireceğiz. Hemen yanında Tabakhane Deresi'nin kamulaştırmalarının büyük bir bölümü yapıldı. Onları da yıkmak suretiyle Tabakhane'yi yapacağız. Hemen arkasından Çömlekçi'nin çok ciddi kentsel dönüşümü var.
Bütün Trabzon'u dönüşüme giriyor anladığım kadarıyla.
Tabii çok ciddi kentsel dönüşüm var. Bu Çömlekçi'nin kentsel dönüşümü gerçekten Trabzon için hayati öneme haiz bir kentsel dönüşüm. Orada limanla Çömlekçi'nin bütünleştirilmesi, arada bir yeşil bant yapılması, arkasında prestij binalarının yapılması, oradaki yapılacak olan lojistik merkezdeki prestij binalarının, yani ticari binaların ve altlarındaki gece kulüplerinin, eğlence merkezlerinin bütünleştirilerek gerçekten bir merkez haline getirilmesi noktasında proje şu anda Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bir proje yaptık. Bu proje üzerinde yine çalışmalarımız devam ediyor.
Yani ayrıca da bu yapılan değişiklikler her bölge için, her alan için kendine has nitelikler bırakıyor.
Tabii yeşil alan.
İşte son bahsettiğiniz daha çok eğlence, kültür merkezi. Ondan önce ticaret vardı.
Tabii eğlence bitiriyorum. Şimdi hemen Değirmendere var. Değirmendere'nin öncelikle Değirmendere'yi bir ıslah edeceğiz. Yeniden bir ıslah edip belki birkaç tane arıtmayla, bentlerle denizin güneye doğru gelmesini sağlayıp orayı güzelleştirdik. Daha sonra Değirmendere esnafıyla çalışmalarımız var, görüşmelerimiz var. Değirmendere'deki sanayicilerle görüşmelerimiz var. Onu daha sonra o esnafın talepleri doğrultusunda, sanayicilerin talepleri doğrultusunda bir çalışmamız var.
Onlar da sonra yapıyorsunuz.
Çimento fabrikası var orada. Çimento fabrikası da mutlaka kalkacak oradan, zaman içerisinde süresi doluyor. Değirmendere yaptıktan sonra hemen havaalanının üzerinde Pelitli var. Buranın kentsel dönüşüne başladık. Böylece Trabzon'u hakikaten bir modern şehir fotoğrafı veren, bir çağdaş şehir fotoğrafı veren, kendi tarihi derinliğine yakışır bir silüet arz eden bir konuma getireceğiz. Hemen yine güneyde Bahçecik'te yaptığımız kentsel dönüşümler var. Ortahisar'da Osmanlı evlerinin, Selçuklu evlerinin yenilenmesi şeklinde bir kentsel dönüşümler var. Bunları adım adım yapacağız. Bunun yanında Trabzon'da ikinci tanjant yolun ihaleleri yapıldı. Çok müthiş bir projedir. Yaklaşık 20 kilometre uzunluğunda gerçekten Trabzon'u hakikaten zenginleştirecek, kucaklayacak. Orada yaklaşık yeni bir 80 bin, 100 bin nüfusa da ikamet sağlayacak olan çok güzel bir alan olacak. Ve Trabzon gerçekten bir yatırım merkezi, bir cazibe merkezi ve yatırım ikliminin oluşturduğu bir kent haline gelecek. Bunu biz beynimizde, kafamızda çözdük. Tabii arkasından hemen Trabzon, Erzincan, Erzurum demiryolu var. Bu fizibilite çalışmaları şu anda devlet demiryolları tarafından yapılıyor. 5 sene içerisinde bunu da belli bir noktaya getireceğiz. Yine Trabzon'dan Antalya'ya gidecek olan bölünmüş yol, duble yollar dediğimiz yol var. Bunun çalışmaları devam. Şu anda zaten Trabzon Gümüşhane devam ediyor. Bu şekilde Trabzon'u hakikaten böyle gergef gibi dokuyarak, bizim Trabzon'da çok bu hasır bilezik işi meşhurdur.
Yaygındır, evet.
Bir de gümüş işlemesi meşhurdur.
Ünlüdür.
Aynı onun gibi böyle ilmek ilmek dokumak suretiyle zaten bakanımız Sayın Faruk Nafiz Ozak da çok ciddi şekilde bu projeleri realize etmek için bir gayret içerisindedir. Belediye başkanımız çok ciddi gayret içerisindedir. Başbakanımız Trabzon'a farklı bir pozitif bir ayrımcılık yapıyor, önem veriyor. Bu bakımdan bu arkadaşlar olarak yeni milletvekili adaylarımızla, eski milletvekillerimizle zaten bizimle Trabzon'da devamlı çalışıyorlar. Orada Asım Aykan Bey, Kemalettin Göktaş Bey, Mustafa Cumhur Bey gelip çalışıyor. İşte Trabzon'dan aday olmayıp Ankara'dan aday olan Cevdet Erdöl hocamız, o da Trabzon'a gelip çalışıyor. Bir böyle bir ekip halinde çok ciddi bir şekilde.
Bütün bir ekip halinde çalışıyorsunuz. Anladığım kadarıyla bir avantajınız var ama şimdi bakıyorum işte baştan sona neler yapılacağı hepsi belli. Vatandaşın karşısına çıkınca bunları anlatmak kolay oluyor herhalde. Ama Trabzon hem çok baskın karaktere sahip insanlardan oluşuyor bildiğim kadarıyla. Benim tanıdığım bütün Trabzonlar öyleydi. Hatta ilçeye göre bile karakterleri farklılık gösterebiliyor.
Şimdi efendim şöyle bir durum var.
Son 2-3 dakikaya girdik. Genel bir havayı da sorayım isterseniz.
Şimdi efendim tabii ben ben Trabzonlu hemşehrilerime şu mesajı vermek istiyorum. Bizim derdimiz Trabzon. Yani Trabzon'da tabii ki AK Parti olmadan biz bunları yapamayız. Ve ben AK Parti milletvekili adayıyım ama bunun için söylemiyorum bunu. Bize hükümet lazım, bize devlet lazım, bize iş kotaracak ekip lazım, iş koparacak ekip lazım. Yoksa birisi gelecek, işte bundan önce milletvekili oldu bir tanesi, daha sonra olmadı. Öbürüsü milletvekili oldu, başka tarafa gitti. Ama AK Parti milletvekilleri, AK Parti hükümeti, AK Parti icraatı Trabzon'a güzel şeyler yaptı. Aynı anda iki tane 5 yıldızlı otel mesabesinde hastane yaptık Trabzon'a. Bunun gibi birçok işler yapıldı. Şimdi spor tesisleri, tabii spor tesisleri yapılıyor.
Belediye başkanının eski müsteşar olması da avantaj tabii.
Çok modern spor tesisleri yapılıyor. Yaklaşık 350 milyon dolarlık tesisler yapılıyor. Bunun için ben Trabzonlu hemşehrilerime şunu söylüyorum. Biz Ankara'ya çok güçlü gitmemiz lazım ki biz hükümetin yakasına yapışalım. Bakanlarımıza gidelim, meseleleri anlatalım. Sayın Başbakanımıza meseleleri arz edelim ve Trabzon'a daha çok yatırım getirelim. Trabzon'un kalkınması, gelişmesi Türkiye için de önemli. Eğer bizim Türkiye'miz dünyada 10 büyük ekonomiden birisi olacaksa, gerçekten bizim 2023 yılına kadar 2 trilyon dolar gayri safi milli hasılaya ulaşacaksak ve dünyanın en büyük 10 ekonomisi olacaksa, kişi başına gelir 25 bin dolar olacaksa, bu Trabzon'un buna katkı yapması lazım. Trabzon bunların Türkiye'deki amiral gemisi olan vilayetlerden bir tanesidir. Gerek kendi konumu, kendi lokasyonu itibariyle, gerekse Türkiye'deki Trabzonlular itibariyle bu Trabzon için elzemdir. Bu bakımdan Trabzonluların, Trabzonlu hemşehrilerimin bu duygularla bizlere destek vermesini ve bizim Ankara'da çok güçlü, güçlü olmamızı kırmalarını talep ediyorum.
Anladığım kadarıyla siz evet partizanlık nedeniyle değil, Trabzon'un ihtiyacı için, geleceği için diyorsunuz.
Evet.
Son 30 saniyede Trabzonspor'un durumu ne ve o nasıl etkiliyor siyaseti?
Ben bir defa Trabzon inşallah bu yıl, inşallah bu sene şampiyon olur.
Nefes nefese bir yarış sürüyor.
İnşallah şampiyon olur. Şampiyon olması için biz hem dua ediyoruz hem de elimizden gelen her türlü moral desteğini vermeye çalışıyoruz. Ama Trabzon'un artık gelişen ve değişen dünyada, gelişen ve değişen Türkiye'de Trabzon şampiyonluğu hak etmiştir. Trabzon şampiyonluğu hak ediyor. Ama gerçekten sürekli, süreli, kalıcı şampiyonluklara aday olabilmesi için, şampiyonluklara ortak olabilmesi için Trabzon'un ekonomisinin büyümesi lazım. Trabzon'un ekonomisi büyüyecek ki Trabzonspor çok daha rahat şampiyonluklara ortak olacak, çok daha rahat at başı gidecek. 27 yıldır şampiyon olamadı. Biz hasretle ve hararetle Trabzonspor'umuzun şampiyon olmasını bekliyoruz. Ama kalıcı şampiyon işte Akyazı'daki projeyle olur. Trabzon'un ekonomisiyle, ekonominin büyümesiyle olur. Trabzon'da işsiz gençlerin azalmasıyla, hiç yani bir tane işsiz genç kalmayana kadar mücadele etmekle olur. İnşallah işsizlik de %5'lere düşecek AK Parti iktidarıyla. Bu bakımdan şunu son cümle olarak söylüyorum. Trabzon'umuzu şampiyon yapmak için, çok daha rahat yapabilmek için Trabzon'un ekonomisini büyütmemiz lazım. Trabzon'u cazibe merkezi yapmamız lazım. Trabzon'u Mersin'le, Antalya'yla, İzmir'le mümasil duruma getirmemiz lazım. Zaten Trabzon'da o futbol karakteri var, o ruh var, o heyecan var. Herkese teşekkür ediyorum.
O yetenek var, altyapıyı da geliştirelim diyorsunuz.
İyi akşamlar diliyorum.
Eski TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar, AK Parti Trabzon Milletvekili adayı. Çok teşekkür ederim efendim katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah hem Trabzonspor'un durumunu hem de işte 12 Haziran'dan sonra tekrar birlikte olacağız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Fuat Kozluklu, Sayın Bayraktar'la biz aklımıza gelenleri sorduk. O da hem projelerini hem soruya cevap verdi. Sözü tekrar sana veriyorum.
Evet, saatler 23.30'u gösteriyor. Yaşar Taşkın Koç'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Kısa bir ara diyeceğiz. Ardından Türkiye ile dünyanın diğer bölgelerindeki gündemi sizlerle